Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir anımı anlatacağım. Anıma geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi anıma geçiyorum. Arkadaşlar ben bir keresinde yani okuldaydık, tamam mı? O zamanlar ikinci, birinci sınıf falandım. Abi arkadaşlarım bana şu teklifi sundular. Gel şey atlama, kaçıncı merdivenden atlayabileceksin şeyini istediler. Yarışmasına teklif ettiler. Arkadaşlar bak, ben teklifi kabul ettim. Etmez olaydım. Arkadaşlar bak, aradan 5 dakika, 10 dakika, 25, yarım saat geçti. Teneffüs zili çalmadı daha. Abi bak, olan şu. Birinciden atlıyorduk. İkinciden zaten atlardık. 3, 4, 5, 6 falan derken teneffüsün çalmasına 5 dakika kalmıştı, tamam mı? Yani teneffüsün bitmesine 5 dakika kalmıştı. Sonra işte atlıyorduk, atlıyorduk. Ben 5. merdivenden atladım. Sonra işte arkadaşlarım 6. merdivenden atlarken ben de 6. merdivenden atlayayım dedim. Bak şöyle atladım, ayağımı burktum nasıl olduysa. Atladım, ayağım burkuldu. Bir de onun üstüne bastım, iyi ki kafamı korudum, yoksa ben şu an ameliyattaydım. Sonra işte öğretmen falan geldi. Bütün öğretmen yanıma toplandı. Sonra işte ayağımı buz tuttular. Sonra işte annem geldi. Sonra işte bir tane öğretmen beni doktora götürdü falan filan derken iki ayağımı alçıya aldılar. Ay bak, merdivenden atlarken olan olaya bak. Siz bence sakın merdivenden atlamayın, yoksa olacağı bu. Atlayacağım diye mallık yapıp ayağınızı burkabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, anım bu kadardı. Diğer anılarımı anlatmamı istiyorsanız veya farklı bir videolar çekmemi istiyorsanız veya oyun videolarımı çekmemi istiyorsanız kendinize çok çok iyi bakın ve abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada okuldan geleli 2 saat oldu. İşte like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri öpüyorum. Bye bye.